Maria.
Maria ne olursa olsun aşklarının önündeki engelleri bir bir aşacaktı. Kararlıydı.
Hani şirkete geliyordunuz çayımızı içmeye.
Aralarındaki en büyük engelse Carlos'un çekingenliğiydi. Maria artık emindi. İlk adımı kendisi atmalıydı.
Merhaba Esat. Umarım iyisindir. Aklıma ne geldi? Sil, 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 sil.
Eğitim sektörü yapılan yatırımı en hızlı şekilde geri döndüren bir sektör. Bu okulu satın aldığımız takdirde çok hızlı bir şekilde kâra geçeceğimizi düşünüyorum.
Affedersiniz. Hemen hallediyorum.
Tabii bunun için de elimizde çok yüksek miktarda bir nakdimizin bulunması gerekiyor.
Merhaba Esat. Umarım iyisindir. Şu konuştuğumuz çayı.
Peki bu okulun özelinde konuşacak olursak... Şu an satın almak mantıklı mı yoksa biraz beklesek mi?
Şu konuştuğumuz çayı bugün içsek saat 5 gibi bizim evin oradaki çay bahçesine gelebilir misin?
Ben evet derim Han Bey. Özellikle son 5 yıl
Bence hava.
okullara mukayese ettiğimiz zaman oldukça yükselen bir grafiği olduğunu rahatlıkla ben size söyleyebilirim.
Çok özür diliyorum. Ben komple sessize alıyorum.
Bence hava çok güzel. Tam çay içmelik.
Kapatacak mısın şunu artık?
Hemen şey yapıyorum. Hallediyorum ben.
Hadi, hadi, hadi. Niye cevap vermiyor acaba? Han mı yanında yoksa ya? Sorsam mı ki? Bir sorsam mı ki? Han mı? Yok yok, en iyisi bekleyeyim. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Niye cevap vermiyor?
Lütfen, lütfen.
O zaman Esat Bey'e de fikrini soralım. Esat Bey, mümkünse bu çok mühim yatırımımızla ilgili fikrinizi alabilir miyim? Esat!
Esat.
Hassas bir dengede duruyor tabii bu durum. Ben alalım derim tabii yani hani okulu, radyoyu alalım derim ben.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Aa, kırmızı kalp yollamış bana. Kalp yollamış Allah'ım. Allah'ım. Bu anı bekliyormuş meğer. O da beni seviyor. Çok seviyor.
Acil bir durum mu var? Ara verelim isterseniz.
Acil yok. Değildir umarım.
O zaman bizimle raporlarınızı paylaşır mısınız lütfen?
Tabii paylaşayım. Çok özür dilerim. Pardon. Ben bir saniye lütfen.
Maria, duydun mu? Beni seviyor. Ay. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Beni seviyor.